Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Yılın Starları Ödül Gecesi'ndeyiz. Şimdi yanımızda Büşra Çabuker var. Hoş geldiniz Büşra Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum. Çok ihtişamlı bir geceye davet edildik. Güzel bir ödüle layık görüldük. Bundan sebep çok mutluyuz.
Hangi kategoride ödül alacaksınız?
Biz girişimci ödülünde yılın girişimcisi seçildik. Bu bizim için çok büyük bir onur, çok büyük bir gurur. Çok teşekkür ediyoruz bütün jüriye. Çok sağ olun.
Kaç yıldır bu sektördesiniz? Nerede yaşıyorsunuz? Bize kendinizden biraz bahseder misiniz?
Biz İstanbul'dayız. Normalde sosyal medya üzerinden, Instagram üzerinden antika satışları gerçekleştiriyoruz. Canlı yayın açık artırmayla mezatlar yapıyoruz. Ee, bu güzelliği kız kardeşimle birlikte Nişantaşı'nda nefis bir mağaza açarak, antikayla pastaneyi birleştirerek özel bir mekan açtık. Nişantaşı'na yolu düşen herkesi de bekliyoruz aynı zamanda özel mekanımıza.
İnşallah, umarım bir gün yolumuz düşer ve geliriz. Bu arada çok şıksınız, söylemeden edemeyeceğim. Işıl ışılsınız. Çok teşekkür ederim. Peki bu ilk ödülünüz mü?
Evet, bizim ilk ödülümüz. Onun heyecanı içerisindeyiz.
Umarım size uğur ve şans getiririz. Bundan sonra daha nice güzel ödülleriniz olur. Sizi ödülünüzü almak üzere kırmızı halımızdan uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum Büşra Hanım.
Sıradaki ödülümüz e, muhteşem bir kafe ve antika ürünler satan bir yer. Yılın en iyi girişimcisi aramızda ve Büşra Çabuker, Beresel Antika ve Patisiyer, alkışlarınızla efendim sahneye davet etmek istiyorum.
Tamam.
Hoş geldiniz Büşra Hanım.
Yazdım.
Merhabalar, hemen mikrofonunuzu size takdim edeyim.
Herkese
Güzeller güzelim gelmiş o arada.
Çok.
<laughs> Ay teşekkür ediyorum.
olsun. Çok
Çok mersi.
Ee, herkese merhabalar. Bu anlamlı ödüle layık görülmek beni çok onur etti. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Enes'e, organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, kısaca bir konuşma yapmak istiyorum izniniz olursa.
Tabii ki.
Ee, Beresel Antika Patiseri, e, hayallerimizi, kız kardeşimle birlikte hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz bir yer. Ee, ve Nişantaşı'nda bulunuyoruz. Muhakkak hepinizi bekliyoruz. Ee, girişimci e, olmak için gerçekten sabırla, tutkuyla ve çalışmakla oluyor. Ee, bunu söylemek istiyorum ve e, öncelikle canım aileme, dostlarıma, beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan Beresel Antika canım aileme çok teşekkür ediyorum. Ee, bu güzel ödülü de e, üreten, çalışan, Ayakları üzerinde duran güçlü kadınlar için almak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz canım benim.
Biz teşekkür ederiz Büşra Hanım.
İyi ki varsın.
İyi ki varsınız.
Ödülünü hemen verelim.
Ödülünüzü de hemen takdim edelim size.
Bir de fotoğraf alalım bu güzellikle. Ay ya vallahi bütün ne zarifsiniz vallahi.
Çok zarifsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz efendim. Çok teşekkürler.
Alkışlarınızla sizi uğurluyoruz.